Kloru tuzla karıştırın. Bu numarayı öğrenince çok para biriktirmeye başladım. Bir kaba bir bardak tuz, iki bardak yer temizleyici, bir kaşık karbonat ve yarım bardak klor koyun. Tuz tamamen eriyene kadar iyice karıştırın. Bu karışımı böyle bir kaba koyacağız. Uygulamayı kolaylaştırmak için bir püsküdücü kullanıyorum bir huni yardımıyla hepsini kaba aktarıyorum. Bu karışım süper bir kir ve leke çıkarıcıdır. Tuvaletin kirli bölgelerinde az miktarda kullanacağız. Hemen temizliği ve banyonuza bıraktığı hoş kokuyu fark edeceksiniz. Klozet, lavabo, paspas, ayakkabı ve beyazlatmak istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Bunu komşularınıza ve ailenize bile satabilirsiniz. Bu karışım klozetinizdeki bakterilerin %90'ını yok eder. Bu da sağlık için harikadır. Karışımın ne kadar etkili olduğunu ve tuvalette nasıl parlaklık yarattığını görü. Sıfırdan ona kadar bu ipucuna kaç puan verirsiniz? Yorumlarda bana söyleyin.